Kızlar hemen açın kapakları. Vay canına, Julie karpuz aldı. Ne kadar lezzetli. Peki Mia ne aldı? Vay canına, kırmızı biber, acı biber. Ah, üçgen. Bence ilk Mia başlamalı. Çünkü o kadar tatsız bir şey var ki. Umarım çok da acı olmaz. Küçük bir parça deneyeceğim. Iy, çok iğrenç. Artık istemiyorum. Pekala öyle olsun. Challenge için hepsini yiyeceğim. Ah, iğrenç. Ne? Bana ne oluyor böyle? Kızlar, içimde her şey yanıyor. Ateşi tutamıyorum. Ah, eller. Hayır, waffle'ım yandı. Pekala, yeter bu kadar. Karpuzla kapatalım. Böylesi çok daha iyi Mia. Nasılsın, iyi misin? Harika, yanmış bir waffle aldım. Şimdi denemek zorundayım. Aa, ne kadar iğrenç. Şimdi ne aldınız kızlar? Vay canına, Mia'nın pastası var, ne kadar havalı. Sanırım bu yuvarlak güvercinler harika uyuyor Julie. Mia, kurallara göre ona vermelisin. Sen açgözlü değilsin değil mi? Ve sana üçgen dilim bir pasta kalıyor. Şimdi Mia Julie'ye tüm yuvarlak güvercinleri verecek. Hey Mia, biraz daha dikkatli olabilir misin? Pekala, kıpırdama. Bu meydan okumada kavga edemezsiniz. Mia, pastanı bitir ve devam edelim. Çok kolay, çok lezzetli. Pastanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Leziz. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Tamamdır, kapağımı açacağım. Peki ben ne aldım? Vay canına, pizza ne kadar havalı. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, uzak durun. Kesinlikle yiyemezsiniz. Ben yiyeceğim seve seve. Siz de mi görüyorsunuz orada üçgen dilimi? Görüyor musunuz? Oh, benim olmalı. Ne kadar lezzetli kokuyor. Affedersin Julie ama kendim almalıyım. Üçgen. Her şey kurallara göre. Ne kadar lezzetli, nefis. Sanırım geri kalanını da almalıyım. Julie, bırak bunu. Gerçekten tüm pizzayı bu kadar kolay bırakacağımı düşünüyor musun? Oh, hayır, lezzetli pizza mahvoldu. Ama yine de onu yiyeceğim. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Pizza gibi kokacağım şimdi. Tamam, benim sıram. Vay be, noodle. Ne kadar havalı. Ha, Julie, üzgünüm. Gücümü biraz hesaplayamadım. Hayır, noodle'ım. Sen onu tamamen kırdın, paramparça yaptın. Onu nasıl yiyeceğim? Pekala, açacağım bir bakacağım. Aa, hayır kızlar, noodle dalgası şimdi sizi saracak. Aa, eğer Julie noodle'ımı kırmasaydı böyle bir şey olmazdı. Şimdi hepimiz noodle içindeyiz. Pekala, tamam, bakalım sırada ne var?
Önce ben açabilir miyim? Harika. Vay canına, bende kare çikolata var. Ne kadar havalı. Şimdi parçalara ayıracağım ve yiyeceğim. İşte bu kadar harika. Baksanıza pençelerime. Arr. <laughs> Şaka yapıyorum. Kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli. Mia, devam edebilirsin. Pekala. Aa, bende küflü kokulu peynir var. İğrenç. Peki neden bu kadar iğrenç bir dilim aldım? Aa, onu nasıl yiyeceğim? Çok kötü kokuyor. Çöpte bile peynirden daha güzel koku gelirdi. Deneyelim. Aa, iğrenç. Aa, hayır Tina. Peki neden ağzıma soktum bunu? Şimdi nefesim kokuyor.
Okay.
Şimdi benim sıramı açmayı. Bakalım altında ne var? Vay canına, bunlar Pringles cipsleri. <laughs> Onlara bayılırım. Ne? Sana mı vermek? Hayır. Nasıl vereceğini biliyorum. Julie, baksana. Nasıl seversin mi acı biberli cipsleri? Aa, hayır, sevmiyor musun? O zaman bana verebilirsin. Beni kandırdın mı? Onlar biberli değil, soğanlı. Tamam, hemen her şeyi kendim yiyeceğim. Çok lezzetli. Aa, baksanıza böyle çıkarabilirim hepsini. Ama cipslerden kulemi kırdın. Ama neyse, harika bir fikrim var. Böyle yuvarlak bir şey toplayabilirim. Ellerinizi çekin. Aa, o kadar havalı görünüyor ki tadına bakmalıyım. Aa, çok lezzetli. Hazır mısınız? O zaman açın bakalım. Vay canına, Julie'de Skittles var, Tina'da Hubba Bubba sakızı ve Mia'da havuçlar. Hadi başlayalım. Aynen öyle. Paylaşmayacağım sizinle. Hepsi benim için. Bunların hepsini açacağım ve tadına bakacağım. Ha? Yakaladım. Oh, görüyorum ki yiyecek yakalama becerilerim sizi çok şaşırttı. O zaman başka neler yapabileceğimi izleyin. Şimdi tüm sakızlardan ambalajı çıkaracağım ve elimde hafif bir hareketle onu renkli bir konfeti haline getirebilirim. Ne yapıyorsunuz? Ah, bunlar çok güzel parlıyorlar. Onları üflemeyin. Aa, bu arada sakızlarım kaldı. Hemen tadına bakmalıyım. Hepsini yakaladım ve şimdi güzel bir baloncuk şişireceğim. Ops, yapamadım. Ya ne görüyorsunuz hemen? Neyse, bir daha deneyeceğim. Olmadı. Of ya Mia, sen de görünme. Tamam, anladım sizi. Şimdi güzel kocaman baloncuk şişireceğim.
Oh.
Bir dakika, bir saniye, nereye gidiyor? Oh hayır. Peki yeter ama tadına bak.
Okay.
Şimdi paketin ucunu keseceğim ve tadına bakacağım. Skittles'a bayılırım. Yuvarlak yiyecekler kesinlikle çok havalı, çok lezzetli ve çok güzel. Nefis. Her şeyi yemek istiyorum.
Bunun için bir pipetim bile var. Onun sayesinde çok komiksiniz bu arada. Mia, şeker mi istiyorsunuz? Hayır, fazla şey istiyorsunuz. Hiçbir şey vermeyeceğim. Hepsi benim için. Vay be, ne kadar lezzetli. Ağzımı şekerle doldurdum. Oh hayır, sanırım bu kadar çok yememeliydim. Ay, Julie, kızları şekerle kirlettin. Ama paylaştığını sanabilirsin. Kesinlikle sevdiler. Hadi hızlıca bonibonları yiyin. Julie planınızı anladı. Kim kaldı? Mia. Hadi, havuç seni bekliyor. Oh, Mia çok üzülmüş. Hadi sen yemelisin tavşan havucunu. Aa, o kadar da fena değil. Çok da sevdim aslında. İşte bu kadar, bitirdim. Her şey çok iyi. Aa, ne oluyor böyle? Çok garip hissediyorum kendimi. Aa, bu havuç zehirliydi. Şimdi ben korkunç bir tavşanım, sizi yiyeceğim. <laughs> Korktunuz. Tamam, ben hazırım. İlk yemeğe hazırım. Tamamdır, bu çabuk geçecek. Ama yine de görünüşü bile berbat. Neden gülüyorsunuz? Oh, dudaklarında brokoli mi var? Şimdi her şeyi temizleyeceğim. Tamamdır. Hanginiz denemeye devam edecek? Ben hayır istemiyorum. Tina olsun. Hadi brokoliyi dene. Of, brokoliden nefret ederim. Berbat kokuyor. Deneyelim. Ne kadar iğrenç. Onu artık yemek istemiyorum. Oscar, bana gülmeye bile cüret etme. Genel olarak en büyük brokoli sen aldın. O yüzden gülmeyeceksin yakında. Ben kendimkimi çabucak bitireceğim. Gördünüz mü? Ben bitirdim onu. İşte bu kadar.
Bye bye.
Tamamdır. Sizinle oynamak iyiydi ama ben gidiyorum. Bırakın beni. Ah, görünüşe göre bunun tadına bakmak zorundayım. Hayır, bana baskı yapmaya gerek yok. Harika bir fikrim var. Ya brokolinin suyunu sıkarsam? Ha, bu komik aslında. <laughs> Belki meyve suyu yeşil brokolinin cinsinden daha az korkunç olur. Oh, ne kadar çok suyu var. Tamam, yorulmaya bile başardım. Ama şimdi onu içmeye çalışacağım. Iy. Oscar, brokoli suyunu nasıl buldun? Lezzetli miydi? Gerçekten mi? Hayır, inanmıyoruz. Ama devam etmeye hazırız. Yine de bekleyin. Oscar, bir sorun mu var? Kendini iyi mi hissediyorsun, kötü mü? Oh, iğrenç. Tina. Anneciğim, onun nesi var? Oscar, senin nefesin herkesi bayılttı. Şimdi ne aldınız acaba? Önce kim açacak? Tina, hadi sen ol. Sen bir tane jelibon göz aldın. Harika. Oscar'da ne var? Vay canına, senin daha büyük bir gözün var.
Vay be Julie, kocaman bir jelibon göz aldın. Sanki devmiş gibi. Tina üzülme. Belki en lezzetlisi sendedir. Millet Tina'ya gülmemelisiniz. Tina çabucak ye bu gözü. Aa, belki en lezzetlisidir. Ne Tina, jelibon göz nereye gitti? Neyin var, yardım edeyim mi? Bunu nasıl yaptın? Sihirbazlar sırlarını anlatmazlar. Nefis. Ama çok azdı. Belki benimle birisi paylaşır. Paylaşmak mı? Hayır Tina, beni güldürme. Tabii ki her şeyi ben yiyeceğim. Ya söyledim ama vermeyeceğim mi? Tamamdır Tina, sen yemeğini bitirdin artık. Aa, belki de hayır. Dur bakalım. Al bakalım, ısır. Hayır, vermeyeceğim. Of ya, ne kadar da kötüsün. Ne? Bana dilini mi göstereceksin sen? Gözü bana ver. Hayır, ver Oscar. Görünüşe biraz daha fazla yaparsanız onu parçalayacaksınız. Of, söylemiştim işte. Parçaladınız onu. Tamam Oscar, devam et. Sadece yarısı kaldı ama bu hiç adil değil. Çünkü mükemmel kocaman gözün vardı. <laughs> Üzülme Oscar. Al bunu ye. Of ya, neden buna ihtiyacım var ki? Onunla yiyeceksin işte. Oo, aynen öyle. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına, bu çok lezzetli görünüyor. Nefis. Oh, duramıyorum resmen. Ha, çok iştah açıcı görünüyor. Jelibonun kendisi nasıl? Vay canına. Sonunda dilimi yutacağım. Sonunda benim sıram. Ha, ne kadar lezzetli. Jelibon gözüne bayılırım. Bu çok lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Anneciğim, millet bir sorun var, yardım edin. Çıkamıyorum. Oh, yüzün yerine jelibon bir göz var. Julie baksana, gerçekten sıkıştı. Onu çıkarmalıyız Tina, hadi. Hayır, jelibonum uçup gitti. Onu yemedim ama. Hadi bana geri dön nefis şey. Vay canına, geldi. Ama şimdi herkes bir dilim alabilir. Ben de diğerini alacağım. Tadını çıkaralım. Tina hadi kaldır kapağı. Vay canına, kocaman bir burger. Ben hiç böyle bir şey görmemiştim. Peki ya diğerlerinde ne var? Julie sende ne var? Vay canına, ne kadar küçük bir şey aldın. Ufacık. Oh, onu gözlüksüz bile göremezsin. Peki Oscar'da ne var? Bakalım. Ortalama burger iştah açıcı görünüyor. Julie hadi başla. Tamam öyle olsun ama öncelikle üstümü değiştirmem gerekiyor. Bu burgeri hiç göremiyorum. Bu yüzden genç bilim insanı olacağım. Aa, işte burger, seni buldum. Şimdi tadına bakalım. Vay canına, çok lezzetliydi ama artık yok. Oscar şimdi sen.
Sonunda. Ben de tam da acıkmıştım. Şimdi tadına bakacağım. Beni izleyin. Bir ısırıkta hamburgeri yiyebilirim. Hazır. Gerçekten şaşırtıcı değil mi? Bunu yıllardır öğrenmiştim. Oh, kusura bakmayın. Hep böyle oluyor yemekten sonra. Tina şimdi sen dev burgerinle kaldın. Gerçekten de kocaman. Onu nasıl yesem acaba? Buradan ısırmaya çalışacağım. Sadece marulu denedim ama onu nasıl yiyeceğim? Harika bir fikrim var. Çatalım var. Bende de bıçak. Al bakalım Tina, bununla kes. Vay canına, harika düşünmüşsünüz. Şimdi deneyeceğim. Aa, çatalınız ve bıçağınız çok küçük böyle bir dev burger için. Yıllarca böyle kesebilirim. Burada daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Bununla deneyelim. Tüm gücümü uyguluyorum ama yine de işe yaramıyor. Başka bir fikriniz var mı? Vay, biliyorum. Harika bir fikrim var. Babamın motorlu testeresini kullanacağım. O benim oduncum. Bu yüzden bana hafta sonları yeteneklerini de öğretiyor. Şimdi kocaman burgeri keseceğiz. Mükemmel. Çok az kaldı arkadaşlar. Neredeyse bitti. Tamamdır. Ah çocuklar, yüzünüzde bir şey var. Tamam, hadi tadına bakalım. Vay be, ne güzel kokuyor. Ne istiyorsun? Bana da bir dilim verebilir misin? Ne? Burger mi istiyorsun? Daha neler bilmiyorum. Ama bir tane marul alabilirsin. Al bakalım, tadını çıkar. Aa, şimdi bu leziz şeyin tadına bakacağım. Aa, ne kadar lezzetli, bayıldım. Çocuklar, bir bilseniz bunun tadını. Aa, inanılmaz derecede lezzetli. Bir burgerle bir yıl boyunca doyacağım. Tina, gerçekten hepsini tek başına yedin mi? Vay canına, bizi şaşırttın. Görünüşe göre o kadar büyük bir burger senin vücudunu etkiledi. Ama neyse, bunu düzeltebilirsin. Çocuklar, gülmeyin artık. Tina'da ne var acaba? Vay canına, bu küçük bir popit. Peki Oscar'da ne var? Vay canına, orada popit. Çok komik. Baksanıza, çok iyi rahatlatıyor. Öyleyse Julie'de ne var? Çabuk aç şunu. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Onu yiyebilirsin. Ama ilk Tina olacak. Tamamdır, şimdi tadına bakacağım. Ama küçücük popitim var. Aa, parmaklarım çok büyük onun için. Ne gülüyorsunuz? Bu arada onu yiyemem ama aklıma harika bir fikrim var. Böyle küçük elleri kullanabilirim. Baksanıza, onunla kesinlikle basabilirim. Ay, çok tatlı bir şey. Hop hop bastım. Şimdi mükemmel ellerimle oynayabilirim. Tina, sen daha dikkatli oynayabilir misin ve küçük eller olmadan? O zaman harika bir fikre ihtiyacım var. Tabii ya. Akıllı kafama harika bir plan geldi. Popit'i böyle saç tokama yapıştırabilirim. O zaman sadece bir oyuncak değil de aynı zamanda şık bir saç tokam olacak.
Havalı değil mi? Ben çok sevdim. Nasıl olmuş? Harika, sevdiğinizi biliyordum. Sonunda benim sıram geldi. Şimdi harika bir fikrim var. Yeni havalı telefon için yeni bir kalıp kesebilirim. Aa, beni rahatsız etmeyin kızlar. İşte her şey hazır. Şimdi telefonumu takmam gerekiyor. Harika.
Yes!
Dokunma. Sadece benim için. Aa, ne kadar havalı basabilirim. Rahatlatıyor. Tina, beni kesinlikle anlıyorsun. Kahretsin. Bende de Popit'le böyle eğlenceli bir şeyler yok. Ama ben de havalı bir şeyler düşünmeliyim. Biraz basırsam düşünebilirim. Aynen. İşte şimdi görürsünüz. Havalı hayat hilem için iğneye ve ipliğe ihtiyacım var. Harika. İşe yaradı. Şimdi ise böyle dikiyoruz karşı tarafları. Ve böyle bir şey yapıştırıyoruz. Benim yeni moda çantam hazır. Şimdi ben de her yerde popet oynayabilirim. Hey, ellerinizi çekin, bu benim. Hadi kapakların altında ne olduğunu öğrenelim. Açsanıza. İlk Nick olacak. Vay canına, lollipop harika. Hayır, içinde bir hamam böceği var. Nick, onu yemen gerekecek. Hayır, söyleyemezsin. Tamam, öyle olsun, deneyeceğim ama birazcık. Ay, lollipop çok lezzetli aslında. Hoşuma gitti, süper. Tüm şekeri yemek istiyorum. Christy, örtünün altında ne var? Hayır, bu bir el bombası. Hayır, korkuyorum. Çok yakında elimde patlayacak. Ne korkuyorum. Vay be, içinde bir şey mi var? Ama bunu nasıl çıkaracağım Nick? Ne? Aa, basmam mı gerekiyor? Tabii ya, teşekkürler. Tamam, yapalım. Ay, işe yarıyor. İlginç bir şey. Ekşi sanırım. Bu ekşi ve aynı anda tatlı bir sprey. Çok eğlenceli. Daha fazlasını istiyorum. <laughs> Çok ekşi. Deneyebilir miyim? Hayır mı? Ah, ne kadar açgözlüsün. Pekala, tamam. Şekerimi yiyeceğim. Daha fazlasını istiyorum. Ne? Ah, ne kadar çabuk bitti. Aman tanrım. Ama üzüldüm. Aa, Nick, hadi bana gülme. Ben senin arkadaşınım ama unutmadıysan tabii. Neyse, atıyorum bunu. Dondurma, bayılıyorum ona. Kendime küçücük bir dondurma. Aa, hayır. Bu ne? Bomba mı? El bombası.
Tuhaf. Hiçbir şey patlamadı ama neden? Ah, tamam, bu sadece bir oyuncak. Temizliyoruz. Kendime yeni bir dondurma yapacağım. Tamamdır, ben bitirdim. Ah, bir dakika bekleyin. Ben bitirdimse lollipopu. İçindeki hamam böceği nerede? Aman tanrım, hamam böceği tam ağzımda. Hayır. Ne? Omzumdaki hamam böceğimi çıkar onu Nick. Hayır lütfen, nefret ediyorum. Bu sefer kapaklarınızın altında neyin saklandığını öğrenelim hadi çocuklar. İlk önce Christy açıyor. Vay be, yani bu Skittles mı? Ve oyuncağın içinde tadına bak Christy. Ah, mavi Skittles çok lezzetli görünüyor. Ne kadar leziz bir şey. Nick'te ne var? Çabuk öğrenelim. Ama önce Christy'nin her şeyi yemesini bekleyeceğiz sanırım. Hadi bakalım köpek balığının ağzındaki tüm şekerleri. Her şey bitti neredeyse. Ah, sonuncusu. Ne kadar lezzetli. Hadi tadına bakmak istiyorum. Ah hayır. Beni ısırdı köpek balığı. Lütfen yardım edin. Çıkar onu. Tamam güzel köpek balığı. Aferin sana. Küstah hırsızı yakaladın. Nick hadi açsana onu. Tamamdır, açıyorum. Vay be, bu mavi küflü kokulu peynir korkunç. Böyle peynirden nefret ediyorum. Ama başka seçeneğim yok. Yemek zorundayım. Bir ısırık alacağım. Vay be, bu iğrenç bir şey. Hiç sevmedim. Artık istemiyorum ama. Aa, beni zorlama Christy. Biliyor musun ne var? Bir fikrim var aslında. Tüm bu kokuşmuş peynirleri çok hızlı ve sorunsuz bir şekilde yiyebilirim. Ama sonuçları sen alacaksın Christy. Hangi sonuçları anlamadım. Gördün mü? Iy, aman tanrım, iğrenç Nick. İşte bu. Çok iyi. Acaba hala sakızım kaldı mı? Evet, işte burada naneli sakızım. Tamam, iyice çiğneyeceğim ve hiçbir şey hissetmeyeceğim. Çok daha iyi. Nick benden daha fazlasını alacak. Bu arada bir fikrim var. Sinsi bir plan Nick. Sizi temizlemeye geldim. Bana sizin şeklinizde özellikle tehlikeli bir yüz hakkında bilgi verildi. <laughs> Harika. Bunu onun korkutacağını biliyordum. Şimdi kapakların altında hangi tatlılar var öğrenelim. Orada ne var gösterin. Nick Juicy jelibon alıyor. Süper. Çok lezzetli olmalı. Jelibon batırabileceğiniz tatlı jelibon ve ekşi jel var. Hadi Christy, şu anda Nick'i kesinlikle kıskanıyorsun. Hayır, paylaşmayacağım. Sen de kapağını aç. Bakalım sende ne var? Bende çok lezzetli jelibon ve jel var. Ne kadar nefis, ekşi.
Christy, sende ne var? Şimdi öğreneceğiz. Vay canına. Bende takis cipslerim var mı? Ve mavi bu arada çok lezzetli. Çabucak deneyelim ama açamıyorum. Hadi ama nasıl bir zor ambalaj. Ah, tamamdır, yaptım. Ha, baksana tüm cipslerim masanın üzerinde. Nick, alma onları, benimler. Sadece benim. Hepsini kendim yiyeceğim. Leziz. Vay canına, biraz acı. Ah, ama artık istemiyorum. Tamamdır. Harika bir fikrim var. Nick'e bir şaka yapacağım. Şuraya baksana Nick. Ah, harika. Şimdi sakızları alıyoruz ve takis cipsleriyle değiştiriyoruz. Ah, tamamdır. Çok benziyor. Değişimi anlamayacak bile. Tamamdır. Tepkisine bakmak ilginç olacak. Christy, orada hiçbir şey yok. Neyse, ben jelibonlarımı yiyeceğim. Tadına bakalım. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Baksana Christy, şimdi tüm jelibonları bir kere de yiyeceğim. <laughs> Çok lezzetli olacak. Oh hayır. Jelibonlarım neden bu kadar acı oldu? Ağzım yanıyor. Ah, hayır. Bu artık komik değil. Nick'i söndürmem gerekiyor. Seni kurtaracağım dostum. Bekle. Tamamdır, yangın söndürücüyü getirdim ama nasıl kullanacağını bilmiyorum. Ha, tamamdır, buraya basacağım. Hadi kesin Nick değişti buraya. Ah, tamam. Söndürdüm sanırım. Teşekkür etmeyebilirsin. Bu kadar strese sonra sakızları yiyeceğim. Hey. Of ya, tamam. Açsanıza kapakları çocuklar, vay canına. Bu bir şeker makinesi ve patates mi? Oh, tuhaf görünüyor. Tamamdır. Önce Nick yiyecek. Çıkarsana. Aha, eminim ki çok lezzetli olmalı. Evet, tadına bakacağım. Çok iyi. Şimdi Christy, tadına bak patatesin. Ne düşünüyorsun? Evet, görüyorum ki hiç sevmedin. Çiğ patatesler patates kızartması kadar lezzetli değil. Patates kızartması mı? Tabii ya. Harika bir fikrim var. Patatesleri patates kızartması gibi parçalayacağım. Ve her şeyi yapacağım şimdi. Nick, buradan git. Bak ne kadar sevimli mavi patates kızartması olacak. Bunun için fritözde pişirmem gerekiyor. Patatesleri sıcacık yağ gönderiyoruz. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. Ve şimdi ise biraz bekliyoruz ve hepsi bu kadar. Hazır. Geriye sadece denemek kalıyor. Harika bir fikrim var. Patates kızartmasını tabağa güzelce böyle koyacağım. Ve sonra ise çok güzel görünecek. Nick, sen benim arkadaşımsın ama paylaşmayacağım. Çünkü bu patatesler sadece benim için ve çok lezzetli. Pekala, tamam. Ben de şekerlerimi yiyeceğim. Bende bir sürü var. Nefis. Durun, bu sakız. Baloncuk şişirebilirim. Oh, hayır, patladı baloncuğum. Artık sakız içindeyim. Kes gülmeyi Christy. Bu hiç de komik değil. Patateslerini ye. Ben de şeker yiyeceğim. Şekerimi sepete atamam. Hadi ama.
Aa, neden yapamıyorum? Hadi çalışmıyor ama. Neyse, ben basketbol oynamak istiyorum ama. Aa, bu şekere ihtiyacım var. Oh hayır, mahvettim ve tüm şekerleri düşürdüm. Patates kızartması ister misin? Sonuncusu tadına bak. Teşekkürler Christy. Oley, yeni lezzetlerin zamanı geldi. Ne var orada çocuklar? Vay be, mavi kalp. Tuhaf. Peki Nick'te ne var? Vay canına, bir kova dolusu şeker. Harika. Christy'yi deneyecek ilk. Tamam ama bunun ne olabileceğine dair hiçbir fikrim yok. Çok lezzetli kokuyor. Oh ya, iğrenç bir şey. Tadı çok tuhaf. Bu ne? Ah, olamaz. Bu sabun mu? Kabus. Gerçekten sabun mu yedim ben? Hayır. Şimdi baloncuklar çıkaracağım. <laughs> Benim de lezzetli bonibonlarım var. Şeker galiba, tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Ve daha fazlasını istiyorum. Ay, çok iyi. Christy, saçmalamayı kes. Paylaşmayacağım. Hadi sana bir numara göstereceğim. Dur. Bana bir fikir geldi. Sabundan şeker keseceğim ve Nick'e vereceğim. Kesinlikle yiyecek ve fark etmeyecek sabun olduğunu. Ona sabunlu şekerler vereceğim ve gerçek şekerleri kendime alacağım. Hadi görelim ne olacağını. Ne kadar lezzetli. Umarım Nick hiçbir şey fark etmeyecek. Aa, bayıldım. Çok iyi. Asıl mesele lezzetli bir şeyler yediğimi göstermemek. Her şeyi bitirdim. Hey, sadece iki tanesi mi kaldı? Çok üzücü. Tadına bakalım. Durun bir dakika, neden sabun gibi? Oh hayır, ben sabun köpüğü üflüyorum. Christy, şekerleri değiştirdin mi? Nasıl yapabilirdin? Bunlar benim şekerlerimdi. Aa, bir fikrim var. Kıpırdama Nick. Şimdi her şeyi göstereceğim. Harika vakit geçirebiliriz. Hadi sabunu şekeri alıp bir bardak suya koyup her şeyi karıştıralım. Şimdi bir sürü balonu şişirebiliriz. Baksana.
What?
Bunun gibi işte. Ne kadar güzel kabarcıklar. Denemek ister misin? Tabii ki istiyorum. Kulağa hoş geliyor. Vay be. Teşekkürler Christy.